Konuşmaya başla sen. Önemli değil.
Evet. Saygıdeğer arkadaşlar, bugün Haziran'ın 9'u çocuklar karne aldı. <clears throat>
O geçti oğlum.
Görmüş olduğunuz üzere Afkurma Jawa Ceylan 1958 bir başka motorumuzu daha statörlü elektronik yapmış bulunmaktayız. Gel yakından çek orayı. Evet, görmüş olduğunuz üzere Scooter statöründen yapmış olduğumuz şey Jawa Ceylan'ın elektronik ateşleme sistemi. Bu da akü olmadan kutup başını çıkardığımız zaman çalışıyor. Ama evet, şu anda sigortayı çıkarıyoruz. Akü yok sayılır. Ama akü olmadan buradan kontak dönüş olmaz. Kontağa bağlı.
Kondağa dönüş. Ya mühim değil, aküsüz çalıştıralım onu.
Şeyi çıkaracağım ben.
Şey aküyle çalıştıralım onu. Çıkartma aküyü.
Çıkaramadı kutup başını. Yok yok yok. Bu
İlle çalıştıracaksın aküsüz de.
aküsüz, bak şimdi. Aküsüz çalıştığını göstermemiz lazım bizim. Evet. Hayır, akü yok.
Zaten YouTube'da bir video daha var bizim. Aküye biraz zıtsın.
Evet, evet. Şimdi motorumuzu önce bir pompalıyoruz.
Az pompalarken de çekelim seni. Geleyim abi.
Jawa 250 ceylan motorumuzu pompalıyoruz. Pompaladıktan sonra pompamızı açıyoruz. Böyle bir şeyle bol tutuyoruz. Ama abi bir gaz vermemiz lazım. Şarj yapıyor. Şimdi kapaklarımızı kapatıp küçük bir test sürüşü yapacağız. Her zamanki gibi. Sana döndü.
Bir sigara yakmadın.
Ramazan'da
Ha, arkadaşlar sigara olayını görmek isteyenler için söylüyorum. Ramazan olduğu için sigarayı yakamadı.
intikamını şu anda alıyoruz.
Arayı bir daha diyebilirsin.
Geçen videoda kapağımız kapanmamıştı. Şimdi intikamımızı aldık.
Peki bunu ne zaman yakacağız?
Bunu yakmayacağız ya. Bu ömür boyu hatıra duracak.
O zaman Mondial'i yakalım.
Tamam, yakalım abi. Ceylan motor yanmaz abi. Ceylan motoru iyi motor. 250 Jawa Deva, 350 baş ederi. Evet. Şimdi şekerimizi kırıyoruz. Oğlum kardeşim güzel bir Tanıtım videosu yapıyoruz seninle beraber.
Tamam, koltuk yağlı mıydı?
Yok yok.
Temiz mi?
Evet.
Son yağsız pantolon mu bu kaldı?
Onu şereflendirmek isterdim ama. Abi gene yani ortaya ne oldu? Vidası mı bu? Evet, musluğumuzu açık. Kontağımızı da açıyoruz. Aldı kapağı.
Ne aldı kabağı?
Şey versene. Alttan
Kabağı alan nedir?
Size diyorum, sana
Niye alıyor kabağı? Niye aldı kabağı?
Kapağı kapatamadım.
Ha.
Şimdi bakalım.
Tamam, oldu.
Korna korna. Hangi dalları zaten şavalı adamlar.
Bir şey kırıldı düştü. Görüşte alırım onu abi.
Bakalım şöyle yerinde mi?
Böyle ama ne diyeyim sana? Kuş gibi bir şey işte. Denecek. Devam et, devam et.
Akşam anti su açıp geldik, motoru kestik.
Kim lan?
Vallahi bak bizim oraya. 2,5 litre benzin koyduk motora. Bir ayar yaptık o. O ayarla beraber <laughs> o ayar dahil o benzine 2,5 litre ondan aldı su açıp geldik. Aa işte burada.
Zengin misin olmasa her zaman ceylan sürecek motor. Öyle ya. Çok güzel, yapma.
Yapma. Yoğuna bak lan mal. Evet arkadaşlar.
<laughs> Hani Süleyman? Evet arkadaşlar, şu anda Süleyman'ı göremiyorsanız tek sebebi benzindeki yağ. Şortumda yağ var mı şortumda?
Tasa mı alayım?
Yine başlayalım.
Abi videoyu sonlandır da ondan sonra bakalım o.
Lan orada var mı? He? Yok. Sikeyim motorunu o zaman.
Dur bakayım, burada bir şey var.
Bak şuraya. Ha, bunda olmaz.
Var var, burada var. Süleyman.
Aman aslında dur, tasım bize ayarlayalım.
Ha, burada bir bıçak gibi bir şey orada, tornavidalı var. Ha, orada. Ama oğlum ben bilmiyorum.
İş var ya. Bu arkadaşımız Dolunay'a çarpmıştı bu motorun sahibine. Odur budur. Motor pek ayar tutmuyordu.
Ha, bu motora çarptıydı da. Sen mi sürdün onu o zaman?
Arabayla sürdüm.
O motorun yürüdüğünü görüp şok oldu ve biraz önce bize çarpacaktı.
Ya bu sefer motor. <laughs> Ha, bu sefer kupa pert olacak.
Bu sefer kup pert olacaktı ve şey yapacaktı yani. Bakayım şimdi alacak.
Fazla gaz veriyor.
Bu sefer de çalışmıyor.
Benzini bitmiş olmasın?
İnanılmayacak bir benzin var.
He, ben gideyim ondan da.
Tamam, vereceğim sana, gel. Evet, bu sefer dönerken o bir boka yaramayan adam videoda yok.
Evet, ha buradaydı o adam da. <laughs>
Evet. Şimdi test sürüşümüzün ikinci aşaması sürat. Sürat denemesi yapıyoruz.
Allah.
Bu arada bağlayalım ya.
Ama YouTube'a koyabilir miyim onu bu akşam?
Evde internet yok, ben de yarın akşam hastanede koyarım. Ne var bu?
Ben yaparım onu, ara gaz veririm ama bu arama, kısarım o ya.
Bu ağaç normal.
Görmüş olduğunuz üzere Jawa lazer motor.
Orada parça düştü. Tam o yandaki karanti var ya, sol tekerin. Abi, abi, abi.
Şey, orta ayağım, orta ayağım.
Evet arkadaşlar, az önce düşürmüş olduğumuz parça orta ayak miliymiş. Alıyoruz onu. Az önce gelirken bir şey düştü bundan. Evet, diğer arkadaşı dumana boğduk.
At kafalı. Ve köyümüzün güzel yerlerinden Kobal Hava tesislerindeyiz.
Her türlü boklu burada yaparız.
Her türlü Jawa tamiri burada yapılır. Kompresörü bıraktık, hiç pressiz bir şekilde gidiyor.
Ha, bu konuşmayabilir de kapatayım.
Evet, motorumuzun orta mili çıkmış. Bunu takacağız ve bir somuna da ihtiyacımız var.
Evet, takmaya çalışacağız. Furkan kardeşim videoyu bitirip de motoru tutarsa bu işi yapacağız.
Evet arkadaşlar. O çok beklediniz.
Bir Jawa tanıtım videosunda daha görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla, esenle, Jawa ile kalın diyoruz.